Gurur. Salim Şebri'nin talebelerinden Nurettin Ali, Şebramalisi isminde bir zat, bir gün İmam-ı Gazali Hazretlerinin İhya kitabından gurur bahsini mütalaa ediyordu. Orada ilim sahiplerinden bazılarının ilimlerine güvenerek ve ilimlerinin kendilerini kurtaracağını zannederek aldandıklarını, kendini beğenme, kibre ve gurura kapıldıklarını, böylece felakete sürüklendiklerini okuyunca birden çok duygulandı. Kendisinin de o tehlikelere düşmesinden çok korktu. Şimdiye kadar öğrendiklerim bana yeter düşüncesiyle ilim öğrenmeyi bırakıp devamlı Kur'an-ı Kerim okumakla, oruç tutmakla, sırf ibadet ve taat yapmakla meşgul olmaya karar verdi. Artık Salim Şebrisi'den okumayacaktı. Ertesi gün derse gitmeyecekti. Fakat hocası derste göremeyince merak edip sorar veya yanıma gelir diye sırf hatırını gözetmek için derse gitti. Fakat o günkü dersi mütalaa etmemişti. Ders esnasında hep susuyor, derse iştirak etmiyor, hep İhya'da okuduğu yeri düşünüyordu. Ders esnasında Salim Şebrisi de onun bu halini anlamıştı. Bir ara ona, "Ya Ali, sana ne oldu? Bugün çok suskunsun." dedi. O da, "Efendim, bugünkü dersi mütalaa etmedim." dedi. Salim Şebrisi onun halini anladı ve İmam-ı Gazali'nin eserini sayarak, "Ya Ali, İmam-ı Gazali, Müstesna, Veciz gibi şu şu eserleri telif etmedi mi?" dedi. Ali Şebramalisi, "Evet efendim." dedi. Bunun üzerine Salim Şebrisi, "Anlaşılıyor ki sen İhya'dan gurur bahsini okumuşsun ve o sana çok tesir etmiş. İlimle meşgul olmamak icap etseydi, İmam-ı Gazali Hazretleri ilimle bu kadar meşgul olur ve bu kadar eser yazar mıydı? Sen ilim talep et, gücün yettiği kadar Allahü Teala'dan kork, çeşitli tehlikelere, kibre, gurura düşmekten ona sığın. Ümit olunur ki Allahü Teala seni ihlas sahibi kullarından eyler." dedi. Ali Şebremalisi diyor ki, hocamın bu sözleri bana çok tesir etti. Ben önceki düşüncelerimden vazgeçtim. İlim öğrenmeye devam ettim. Vakitlerim hocamdan okuduğum ve okuyacağım dersleri mütalaa etmekle geçti.
İşte insan gurura kapılmamalı, gurura yönelmemeli. Gurur insanı felakete, Allah-u Zülcelal'in gadebine götürür. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde diyor ya, hardal tanesi kadar gururu, kibri olan, kibir gurur biliyorsunuz, hemen hemen aynı şekilde, aynı e, ishale yönelmektedir. İşte cennete giremez diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zerre kadar, hardal tanesi kadar kibri olan cennete giremez diyor. Rabbim ilim öğrenmekle meşgul olan kullarından eylesin. İlim öğrenmeli, okumalı. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti neydi bize Rabbimizin ihsanı olarak? Oku, seni yaratan Rabbinin adıyla okuydu. Peki biz ne kadar Kur'an'ı okuyor, ne kadar ilim öğreniyor, ne kadar İslam'ın emrettiği kurallara uyuyor, okuyor, öğreniyor ve çaba gösteriyoruz? Kendimize sormalı, Allah'a yönelmeli. Öğrendiğimiz ilimle de gurur, kibir yapmamalı. İnsanları hakir ve hor görmemeli. Rabbim bizleri gururu bir kenara bırakıp ilmiyle amel eden kullarından eylesin. Amin.